Bir şeyler yapmalıydık diyorduk ve Bosna davasına inanmış arkadaşlarımızla 1994 yılında derneğimizi kurduk. Türkiye'deki savaş zamanı kurulan dernekler arasında ilk olan derneğimiz Bosna ile köprü görevi üstlendi. Bosna'nın gözü kulağı oldu. Şimdi Bosna'da İnegöl ve Türkiye dendiği zaman bir kalbin iki yarısı akla geliyor. Düzenli ordu Bosna'da kurulmuş, rahmetli İzzet Begoviç kaybedilen yerleri almaya başlamıştı ve Srebrenica soykırımını başlattılar. Gönlümüz Çetniklerin bir an önce savaş suçlularının yakalanıp, ki zaten yakalanıyor, umduğumuz cezayı görmeleri. 16. yapılan Pita Şöleni nasıl meydana geldi? Ben size ona kısaca anlatmak istiyorum. Dernek başkanlığı yaptığım dönemde arkadaşlarımızla İnegöl'de farklı bir etkinlik yapalım dedik. Örf, adet ve geleneklerimizi yaşatmak, folklorumuzu yaşatmak ve bizlerin geleneksel olan pidesini misafirlerimize ikram edelim dedik. Bu önerimi arkadaşlarım çok olumlu buldu ve hemen çalışmaya başladık. İlk planda her yıl bir Boşnak köyünde başlandı. İlk Pita Şöleni Esenköy Yukarı Mahalle'de Hacı Mustafa'nın elma bahçesinde yapılmıştı. Bahçe olmasına rağmen gelen konukların ağaç ve meyvelere zarar vermemeleri, insanlarımızın bir arada mızıka eşliğinde oynamaları gelen konukların asaletini gösteriyordu. İnegöl ve çevre ilçelerden çok olumlu tepkiler aldık. Moral doluyduk. Ertesi yıl Tuzla, yani İnayet Köyü, daha sonra Lütfiye, daha sonra Kazancı Köyü'nde yaptık. Konuklarımız çok memnun oldu. Güzel ve manzaralı etkinlikler, manzaralı yerlerimizde etkinliklerimizi devam ettik. Daha sonra Ankara yoluna yakınlığı Esenköy Tüzel Kişiliğiyle anlaşarak bu yerimizi 25 seneliğine derneğimize kazandırdık. Pita şölenini başlattık ama başlatmak önemli değil arkadaşlar. Önemli olan devam ettirmek. Şu anki başkanımız Sayın İsmet Doyan ve yönetimi ileride de derneğe gelir getirmek amacıyla doğal dengeyi bozmayacak şekilde çok güzel bir yer kazandırdı. İnşallah ileride çocuklarımızla, torunlarımızla çınarlar altında hep beraber burada güzel bir pittalar kutlayacağız.